Merhaba arkadaşlar, bugün servise Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ta beni öldüren karaktere dönüşeceğiz. Çift hesaplaşmada. Girelim hadi. Yani çok zor olacak. O yüzden biraz ölmemeye çalışacağım. Yani zorlayacak birkaç savaşçı var yani. Karnım. Karnım ben senin yanına gezeyim ya. Hiç o taraflara gitmeyeyim. Şu oradan geldi. Aa, buradan bu geliyor. Kaç. İlk orada. Hadi alırsın Karan'ı. Aa, aldı Kaan. Şurada Bull pusuyor. Mu diyecektim. Bull gelmeden birisi öldü. Ama Kaan bir bana sal ya. Burada birisi var mı? Ama korkarım çünkü pusu falan yemeyeyim. Kaan ölme. O son anda. Son anda aldı Kaan'ı. Ben şöyle aralardan aralardan gideyim. Allah tik tik. Kaan'ı öldürdü. Hayır, tike dönüşmeyeceğim. Hayır. Hayır. Tike dönüşmeyeceğim. Hayır, hayır, hayır. Tikin canı çok az. Tikin canı inanılmaz az. Ve çoğalmış. Azdı ama. Azdı. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Kaçtım, kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Karn gel artık, öleceğim. Kar, ben sana bırakıyorum bu işi. En zor takım bitti tam. Şunu patlasın. Nita'yı da aldık mı? Bitti. Evet, şu an bir şey kaybetmedik. Hemen devam edelim. Tekrar oynayalım diyelim. Yani en zor şeylerden biri olacak. O yüzden ölmemeye çalışacağım diyorum da. Yanımda Jesse var ya. Çok kötü. Böyle pusarak oynayacağım ben. Dıt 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 dıt. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara istiyorsan istiyorum yazın.
Şurada El Primo vardı. Allah çıktı buraya. Çıktı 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 çıktı. Barley Barley. Ölmedim ölmedim ölmeyeceğim. Ölmedim dediysem ölmem. Bu kadar işte. Bu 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 bu. Çok zorladı bu. Evet çok iyi ilerliyorum diyordum. Bu yapma öyle şeyler ya. Şericik. Git sen de ve bu kadar arkadaşlar. Bir daha bir daha bir daha. Bizi çok yardım etmese de yine de yaptık. Şöyle bakalım. Dükkana bakalım ne istiyor arkadaşlar. Hmm, ne alabiliriz, ne alabiliriz, ne alabiliriz. Günlük hediye diyelim. Ve bunu da aldık hemen. Bir daha giriyoruz. Geldi. Ay, burada zorlayan vardı da. Edgar'ı acayip, Edgar acayip zorlar. Keşke şu şeyi öldürse beni. Yanımdaki öldürse de. Hayır A F K kaldı ya. Bari bir yardım et. A F K ha, tamam. A F K kaldı sandım. Niye ateş ediyorsun ki kanka durduk yere? Şurada. Hmm. Edgar'dan kaçıyoruz arkadaşlar. Edgar'ın yanımıza yaklaşmasını bile izin vermiyoruz hatta. Edgar bir yerden oradan kovalıyor, bir yerden buradan. Of. Gelme Frank. Allah Allah, niye yaklaşıyorsun bana ha Frank? Niye yaklaşıyorsun bana? Dın dın dın. Ne ara öldüler? Aa. Haritada çok mu var da? Azmış sanırım. Ya bak hep, hep sola kanallar şeyli. Frank doğdu. Lena doğdu. Şimdi geliyor peşimden. Frank. Son anda aldı Frank arkadaşlar.
Buradan da bir daha iki yüz geldi. Altı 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 destansı. Hayır ya. Kötü geldi. Gelmesi lazım mı? Geldi. Alalım. Ve şu ana kadar hiç ölmedik arkadaşlar. Ama karakter değiştireyim daha çok zorlaşması için. Yakın savaşçı alıyorum. Bir daha birinci olursak mükemmel olur ya. Çünkü bir falan bende yok. Alması da zor. Ama direkt şuraya falan geldiğim an vur, vurması zor. Barley tamam. Barley üstüne gideyim ben. Cin var orada. Cin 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 cin. En zor ekiplerden birisi geliyor şu an. Ölme ya. Kardeş niye ölüyorsun ya? En zor ekip. Yani şu an yenilirsek bir ona yeniliriz. Şuraya pusayım bari. dört, üç, iki, bir. Kaç. sekiz yüz beni oradan alır ya. Çok kötü durumdayım şu an. Şuradan gelen olursa vururum da. Hadi. Ele ikimiz de gitti an. Yes be. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.